Bugün İsveç basınına göz atarken bir haber başlığı dikkatimi çekti. Fusket ökar i Sverige. İsveç'te sahtekarlık, hile, yolsuzluk artıyor, yükseliyor. Tabii yolsuzluk, hile, sahtekarlık haberleri her zaman dikkatimizi çeken haberler olduğu için ve alışık olduğumuz için bu haberlere hemen bir göz atmak istedim. Ve haberi okudum ve buna benzer haberlere de göz attım. Vardır ya bir tabir, acı acı gülmek. Gerçekten tam o duyguları yaşadım. Haberin detayı şu. Uluslararası Şeffaflık Örgütü yüz seksen ülkeyle ilgili her yıl yolsuzluk algı endeksini açıklıyor. yüz seksen ülkedeki kamuda olan yolsuzluklarla ilgili raporlar yayınlıyor. Her ülkeye yüz puan veriyor, yüz temiz puan ve ondan sonra da incelemeler, araştırmalar sonucunda bu ülkelerin puanları yolsuzluk oranına göre sıfıra doğru düşüyor. Eğer ülkenize çok fazla yolsuzluk varsa daha düşük puanlar alıyorsunuz ama bu yolsuzluk algısı çok düşükse o zaman zaten yüze yakın puanlarda kalıyorsunuz. İşte haberin detayı da bu. İsveç beşinci sıradaydı. Birinci sırada Danimarka, en yüksek puan alan ülke altı yıldır. İkinci sırada Finlandiya, üçüncü sırada Yeni Zelanda, dördüncü sırada Norveç, beşinci sırada Singapur ve altıncı sırada bu yıl İsveç. Yani İskandinav ülkeleri ilk altının içinde. Detay nerede burada? Niçin böyle bir başlık atılmış? İsveç beşinci sıradaydı ve bu yıl bir basamak sadece düşüyor ve bu basında geniş yer kaplıyor. Ve İsveç'te yolsuzluk yükseliyor şeklinde haberlere konu oluyor. Şimdi acı acı gülmek dediğim kısım burası işte arkadaşlar. Türkiye'ye baktığımız zaman, ülkemize baktığımız zaman bir önceki yıla göre Türkiye tam on dört sıra aşağıya düşmüş. Ve listeye bu yıl yüz on beşinci sıradan girmiş. Sadece ve sadece otuz dört puan toplayarak. Böyle bir haber gazetelerde yer aldı mı? Hayır. Konu edildi mi? Hayır. Bir ülkeye bakıyorsunuz, sadece bir basamak yer değiştirdiği için geniş bir şekilde yer alıyor ve ülkemizde ne yazık ki bu yolsuzluk, kamudaki yolsuzluk haberleri hiç gündemde yer almıyor. Yani sadece yüz on beşinci sırada yüz seksen ülke arasında yüz on beşinci sırada yer almak bile gerçekten bir utanç vesilesi. Ve bunlar kamu dediğimiz herkesi ilgilendiren yerlerde yapılan yolsuzluk olaylarından yola çıkılarak hazırlanmış bir endeks ve ne yazık ki ülkemiz bu halde.
E bunları da düzeltecek olan yine bizleriz. Yolsuzluk yapıyorlar ama iyi de çalışıyorlar algısından kurtulmadığımız sürece bu sıralamada yerimizde değişmeyecek arkadaşlar. Listede dikkat çeken başka bir acı gerçek ise ülkelerin yüz seksen ülkenin neredeyse üçte ikisi elli puanın altında. Yani ülkelerin üçte ikisinde yolsuzluklar çok çok yüksek. Listenin en sonuna bakıyorsunuz arkadaşlar. Listenin en sonundaki ülkelerde Müslüman ülkeler. İşin başka bir acı yönü de burası arkadaşlar.